Son dakika, emeklilere beş bin T L ikramiye verilmesi T B M M'de kabul edildi. Milyonlarca çalışan emeklinin beklediği beş bin lira ikramiye teklifinde yeni gelişme yaşandı. T B M M Genel Kurulu'nda görüşülen ekonomiye ilişkin kanun teklifinin çalışan emeklilere beş bin lira verilmesini öngören elli beşinci maddesi kabul edildi. T B M M Genel Kurulu'nda görüşülen ekonomiye ilişkin kanun teklifinin çalışan emeklilere beş bin lira verilmesini öngören maddesi kabul edildi. Genel Kurul'da AK Parti'nin çalışma gün ve saatlerine ilişkin grup önerisi kabul edildi. Kabul edilen öneriye göre çalışan emeklilere beş bin lira verilmesini de içeren bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılması hakkında kanun teklifinin kabul edilmesinin ardından Genel Kurul çalışmalarına on altı Ocak Salı gününe kadar ara verecek. Öte yandan, Genel Kurul'da Saadet Partisi ile DEM Parti'nin enflasyon, İYİ Parti'nin öğrencilerin sorunları ve C H P'nin uzman çavuşların sorunları na ilişkin grup önerilerinin ön görüşmelerinin bugün yapılmasına ilişkin önerileri kabul edilmedi.